Yani o da çok hastaydı.
Vefat mı etti?
Hayır, etmedi ama herhalde yaklaştı.
Evet arkadaşlar, bugün şu videolarda sürekli gördüğüm bardağın üstüne peçete koyunca ıslanıyor ama onu şu altında yırtılıyor ama onun içindeki su dökülmüyormuş. Yapalım. Evet, şimdi peçete alıp geliyorum. Evet, bakalım. Gerçekten. Heh. Şöyle arkasından vurdum, ondan böyle oldu. Peçete nereye gitti lan? Biraz akıtıyordu. Gerçek gibiydi. Gerçek mi yalan mı anlatılmıyor harbi.